Ananı sikeyim.
Microphone activated.
Ananı Gladio başladık.
Aha.
E, dörtler bunlar.
Ananı sikeyim.
Alırız ya.
Beyler
Bombayı kur ve patlat.
Çok kolaylar bence.
Alabiliriz kanka, alabiliriz.
Alırız alırız.
Kafa kafaya
Yüzde yüzde yüz yüzde yüz alacağız hadi.
Bizden güçlü değiller.
Hmm. Bomba gelecek tabudur. Geldi.
Bunlar kim?
Düğüncü bunlar.
Nerede? Info?
Outside.
Söyle söyle söyle.
Şey bomba attı.
Söyle.
Outside dedi.
Sarı
Sarıda
Sarı var.
Lane smoke.
Helal helal outside düştü.
Sarı ölmedi ya.
Öldü.
Öldü kur kur kur.
Kur açık kur.
Kısa geldi, kısa yakın.
Evet.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
Kısa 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 smoke yedi.
Bitleme bitleme.
İlki mi gitti? Dikkat et.
Helal. Hadi
Gladio kazandı.
doksan ikiye de ölmedi. Güçlendirici var adamın.
Bombayı kur ve patlat.
Mı ya, ne diyorsunuz?
Nasıl?
Uzun deneyeceğim bir daha.
Aralayamadım B'de şimdi de. B bir var gibi gördüm. Bekleyin ben bir kesin B.
Uzun yedi.
Kapı tarafında be.
Kısa gelir kısa uzun bir
Yedim mi bombayı?
Yedim.
Sol.
Havuzda büyük ihtimal geri döndüm.
Mer altını bombaladım.
Adam sarda sarda. Sarda.
Mid biri mid biri mid sağ. A tek A tek.
Vurdum.
Biri city biri city biri B. Biri city biri B. Biri city biri B.
Kuracağım kuracağım.
City sağ büyük ihtimal abi. City bir can. Sağında.
Bomba kuruldu.
Sinip.
Ee, mid sağda.
Kısayı aldı. Bitti hala.
Helal.
Gladio kazandı.
Oynayamıyorum ya.
Hadi hadi. Karşıda kaç şampiyon var ki?
Kim yok?
Bombayı kur ve patlat.
Dört efsaneyiz, karşıda baya vardır.
Freedom şampiyondu.
Uzun iyi ya.
B'yi yaralayamadım.
Kısa bomba.
Durmadı.
Yemedi. Yakın smoke attım. L'yi smokelayın.
Kısa döndüm ben.
Size bırakıyorum. Attım Meraltı. Yemedi Meraltı. Meraltı boş.
Girin kısa.
Yakın smoke.
Yedi.
C'de adam.
L öldü. Gir gir.
Aset öldü. Aset yürü. Oyna uzun oyna.
Alt tünel, alt tünel, alt tünel.
Mermim bitti ya.
Aset
City smoke
A girdi.
boşluk gözüküyor.
attım.
Alt tünel.
Kısa kısa da Ninja galiba.
City var.
Arkan geliyor. Arkan geliyor, arkan geliyor.
City var. City. Vurdum balkonu açık.
Sniper, sniper.
Ninja lan.
Bomba kuruldu.
Ninja da. Abi Ninja da Sait abi.
İçeride sen.
İki kişi, bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Xbox, Xbox. Tamam uzay hiç zorlama.
Ayağımın bir canım var, açılmayın lütfen.
Silah yok mu oğlum? Hiçbir mermim kalmadı.
Kısa geldi.
Var var, Ninja da vardı, Ninja da vardı.
Burada burada adam.
Aa şurada da silah var.
Üç kişi.
Helal.
Gladio kazandı.
Vallahi silahımda da mermi bitti bak.
Bombayı kur ve patlat.
Başkan gel B'ye koşalım bari.
B'yi sayın.
Sayıyorum.
Bunlar rahat ancak. Kanka girene kadar bıçak koş.
Smoke attı. İki smoke geldi. Bu arada B smoke'ları yok.
Girdim ben.
Girin direkt.
Öldü be.
Gel gir gir gir.
Kuruyorum bombayı.
Dur.
Bombam var, size atacağım. yedi iki city.
İkili bombam neydi?
Öldü bile.
Bomba kuruldu.
Kırık. Kırık.
Bir kişi kaldı.
Helal beyler, helal beyler. Bravo be.
Gladio kazandı.
Bu maçı da kayıt alıyorum. Bak bu maçı da kayıttayım şu an.
Al al kanka.
Tamam.
Bombayı kur ve patlat.
Uzun bomba at. Geniş at ama.
Flash yiyeyim gelmiyorlar.
Geniş at. Yakın atma, geniş at.
Yakın smoke atıyorum.
Oğlum geç attım adam takıldım. Gitmedi.
L'yi smokelayın.
A side kırmızı arka.
B öldü, B öldü.
Aa doksan dokuz yedi A S
Mavi arkası öldü.
Bir kişi kaldı.
Öldü öldü.
İki kişi. Gladio kazandı.
Helal be beyler.
Helal lan.
Bombayı kur ve patlat.
Tünel açıldı az önce, dikkat et.
Traktörün traktörün. Yakın. Aa taksi geçmiş.
Ben aldım onu.
Yemedi.
İki sarı, iki sarı. L atladı biri. İki L var.
Bir tane de mid var.
Mitsa.
Aleykümselam. Helal. Aleykümselam.
Uzun git, uzun açık.
Ya merdiven alsak kısa diyeceğim.
Merdiven.
Orospu.
Tamam.
Zula kazandı.
Aynı anda oynuyorum hadi.
Abi bir uzun abi uzun direkt yakısımı atar bak direkt.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam ben atıyorum. Ben atıyorum.
Ben girebilirim.
Direkt yakısımı atsın biri. Ben flash var.
Atıyorum.
Giriyorum ben.
Attım smoke.
Tam ben de L'yi atacağım.
Flash attım.
L'yi attım.
Şöyle abi.
Traktörün önüne bomba at. Traktör öldü.
Sarı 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 sarı.
Attım sarıya bomba.
Sarı öldü.
Yemedi.
Bura Ninja Ninja Aside Ninja Aside mavi kutu.
Buraya bir smoke atsana.
Ninja Aside mavi kutu.
Kısa gir, kısa gir.
Ninja var bir de Aside mavi kutuda. Sinip.
Smoklu kısa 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 smoklu.
Ninja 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 biri.
Hacı şuraya bir smoke yok mu ya?
Ninja da. Ninja öldü, Aside mavi
Tam kafadan.
Ninja öldü.
kutu. Aside mavi kutu.
L, L.
Gel gel.
İki kişi. Kelle avcısı.
Oktay ne yapıyorsun?
Kısa geliyor. L.
Sağdan
Kısa geliyor, kısa.
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
çok iyisiniz. Helal be, çok iyi.
Gladio kazandı.
A'yı tutamıyorlar ha bu arada.
Çok iyi lan.
Evet.
Hmm.
Bombayı kur ve patlat.
Al sözüm bombamı.
Atıyorum.
Kısaya bomba bekleteyim mi?
Tamam, mid geçti. Şey Fako geçti B'ye.
Yakın smoke attım uzuna.
Öldü.
Helal.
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 Aside bombam var. Size smoke attım.
Kısaya bomba bekletiyorum. Gel Sait.
Kanka L'den attı bombayı.
Attım.
Mehmet Doğu bakma.
Yemedi, gel kısa git.
Aside yedi, Aside yedi, Aside yedi.
Tam kafadan.
A var.
Abi bir can kırık altı.
Lan B kapı.
Öldü.
otuz altı yedi.
Kırık altı.
Aside, Aside. Fıçıdaydı.
Mavi arkası.
Aynen orada.
Orada.
Bir can diğeri de.
Saldım ben de. Mavi arkası.
Mermi, mermi.
Helal lan, bravo.
Helal lan sana.
Gladio kazandı.
Helal sana.
Çok iyisiniz.
Midi kessene.
Bombayı kur ve patlat.
Kesiyorum da abi smoke atıyorlar.
Kısa açılıyor mu?
Açılmıyor.
Yok.
Bak şimdi.
Kısa nereden tutuyor biliyor musun? Ninja'nın karşısında bir yer var.
Hadi.
Den deneyeceğim deneyeceğim.
Oradan tutuyor.
Kısa boş kısa boş.
Mid sol. Mid sol iki yedi.
Alsayt. Alsayt diyeceğim.
Attım bomba.
Ninja ninja ninja. Ninja lan.
Ee, kısa var.
Asist.
Hele.
Helal lan.
Gladio kazandı.
Oğlum biz bunlar nasıl sekizi bir yeniyoruz amına koyayım?
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
B bende mide smoke atsana saydı.
Kısa bu.
Attım.
Nasıl bu saat?
Ve dikkat.
Kısa başı yok. Oyun B herhalde.
Kendi base'i.
Alt tünel.
Helal.
Biri tünelde, biri tünelde, erkek tünelde.
Çöp bir can, çöp bir can.
Sniper mı?
On canı var.
Erkek tünelde,
Bir kişi kaldı.
Alt tünel.
tünelde bu sniper, sniper.
Aynen tünel kaldı. Alt tünel herhalde.
Alt tünel alt tünel.
Merdiven, merdiven.
Gladio kazandı.
Atıyorum smoke'unu.
Bomba bölgelerini koru.
Bir daha kısa.
At abi, açılacağım ben böyle tünelde. Beklenmedik bir hareket yapacağım.
Uzun bomba yemedi.
Çöp. Çöp kendini. Camiye doğru. Karanlık
Sağda
Lan karanlık alt.
camiye doğru.
Oktay sağ canım.
Kendi trak arkası. Sağ.
Karanlık tarafı.
Camar, camar.
Aynen. Ah be helal.
Helal helal helal.
Zula kazandı.
Ya yok ya, bir canım vardı onun da <laughs> amına koyayım.
Olsun. Adamın
Buna bir vuracağım.
Bıçak yok.
bıçağı bile yok aptal o ya. <laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Atıyorum smoke.
Abi gel ikili açılak ya. Gel arkamdan.
Bombanı atarım, bombanı atarım arkandan.
Bomba at.
At at.
Oyun B herhalde. Kendi trak arkası yemedi.
Yeni aldı.
Bir daha var.
Karanlık kısa.
Helal. Helal.
Tünel girişiydi ya, otopark.
Aa, arkası.
Helal.
Öldü.
Diğeri?
Bravo. Çok iyi.
Gladio kazandı.
Bunlar düğüncü ya.
Maçı kazandın.
Oğlum biz bunu ne yaptık amına koyayım?
Uf amına koyayım, biz ne yapıyoruz bu?
Kanka bunlar düğüncü ki bunlar bilmiyor bu map'i bence.
Çok rahat yendik.
Kanka şampiyon olmayabilir ama.
Karşıda
Var var.
Yo yo Freedom Freedom kesin şampiyon.
Orhan manyak var ya.
Freedom kesin şampiyon.
Abi biz dört F'se bir F dört F'se bir ustaysa, bir F şampiyonsa karşısı en az iki
Oğlum ben bunları buldum bak hepsi.
İki o iki şampiyon, iki şampiyon iş efsane.
şampiyon. Dedim ben size. Karşısı en az iki şampiyon dedim.